Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kastamonu Sevdadır YouTube kanalımızdan selamlar. Pazar bugün günlerden pazar kahvaltısı için gözlemeler yaptık arkadaşlar. Gözlemeler, bazlamalar, yağlı olanı, yağsız olanı. Bu şekil tek kelimeyle şahane oluyor bunlar arkadaşlar. Herkese öneririz evlerinde yapmayı. Tadı da nefis oluyor. Görüntüsü de şahane arkadaşlar. Ağız sulandırıcı. Tek kelimeyle nefis. Bu arada videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Birazdan kahvaltı zamanı olacak. Çay da hazır. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sıcak sıcak dumanı üstünde nefis gözlemelerimiz yemeğe hazırdır an itibariyle. Ekmeklerinizi bugünlerde evde yapmanızı öneririz. Zaten daha bir lezzetli oluyor arkadaşlar. Tadına da doyum olmuyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kastamonu Sevdadır YouTube kanalımızdan patatesli börek yapıyoruz. Tadına doyum olmaz. Patatesli böreğimizi birazdan son kısmında koyup fırına göndereceğiz. Bakalım nasıl bir görüntü olacak. Bakıp göreceğiz arkadaşlar. Nefis bir görüntü olacağından eminiz, güzel bir görüntü. Böreğimizi yapıp hemen fırına sürüyoruz arkadaşlar. Ve böreğimiz pişti arkadaşlar. Değerli takipçilerimiz, çıtır çıtır valla. Tadına doyum olmaz. Evde boş kalanlar yapabilir yani, zaten geneli boşuz. Evde kal Türkiye diyoruz. Nefis böreğimiz de pişti arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun bizlere, sizlere diyelim. Paylaşımlarımızı beğenip yorum atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz Kastamonu Sevdadır takipçileri. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık diyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.